Herkese merhaba arkadaşlar. Beni tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Adım Nisa, 15 yaşındayım, 10. sınıfa gidiyorum ve beni asla arkamda kocaman bir sıra varken kasada okuttuğum kartın yetersiz bakiye olduğunu göremezsiniz. Çünkü benim anksiyetem var. Peki anksiyeteyi takipçilerim nasıl tanımlıyor? Bakalım. Anksiyete temelde korkudur ama diğer korkuların aksine benim için ölüm korkusundan da öte bir aşamada olan yanlış anlaşılma ve yargılanma korkusudur. Her anlamda gözler üzerimizde ve her şey bizim hakkımızda gibi bir düşüncede olma hissini yaratıyor. İnsanların değiştiremeyeceğimiz ve kaldıramayacağımız bazı şeyleri eleştirmesi ve şakalaşması gibi konularda hiç konuşmamalarına rağmen kendimizce konuştuklarını sanmak veya gözleniliyormuşuz gibi hissetmek. Konuşma sınavı. Aile gözetimi altında hayat fonksiyonlarını sürdürmek. Utanmak, korkmak, kendini ezik hissetmek. Anksiyete insanların hayatında fazla taktığı, korktuğu ve başka duygular hissiyatı korkunç bir hazdır. Bu hazın sonu kendi sonuna yakın sanarlar. Ondan anksiyete insanı bitirecek kadar korkma, endişe gibi duyguların bağlandığı bir his. AYT Kimya. Ortamdaki tek Türk olmak. Peki bana göre anksiyete nerede, nasıldır ve nedir? Bunlar öznel düşüncelerimdir, linç yemek ya da ilgi çekmek için değildir. Sabah kalktığınızda yanınızda kalkan karanlık tarafınızdır. Biri size ters bir şey dediğinde küçük anksiyeteniz konuşup başınızın etini yiyip büyür ve gittikçe kaygılarınızı arttırmaya, sizin kendi kişiliğinizi yemeye elverişli olan, dünyadaki herkeste olan o küçük anksiyete duygusudur. Siz buna izin verdikçe, konuşup problemlerinizi çözmedikçe o sizin kendi benliğinizi yer ve sizden geriye başka bir eser bırakmaz. Gittikçe içinize kapanır ve soyutlanırsınız. Yakın arkadaşınızdan bile şüphelenmeye başlarsınız. Ani gelen hızlı kalp atışları, nefes darlığı, baş ağrısı, yorgunluk ve halsizlik olarak tanımlanır. Benim en çok yaşadığım kalp hızlanmasıdır. Dışarıdan ne kadar sakin ve suskun gözüksem de düşüncelerim istemsizce bazen kalbimi hızlandırıyor. Peki o anda ne yapmak gerekir? Kalkın ve lavaboya ya da mutfağa gidin. Su alın. Nefes alışverişinizi düzenleyin ve düşüncelerinizi kafanızdan silin. En son ağzınızdan verdiğiniz derin nefesle işte böyle daha iyi hissetmiyor musun? İnsanlar en çok dediklerine göre anksiyeteyi konuşma sınavlarında, yalnız kaldıklarında, sunmaları gereken bir projede, kavga sırasında ve yaptıkları herhangi bir hatada hissederler. Peki, neden bu kadar kafana takıyorsun? Neden yalnız olmaktan korkuyorsun? Neden özür dilemek bu kadar zor? Anksiyetene karşı gelebilirsin. Çok ciddiyim. Sadece o an düşündüğün şeyi eğer kimseye bir zararı olmayacaksa uygula. Örnek vereyim, sahneye mi çıkmaktan korkuyorsun? Çık. Hevesin gider. Hem belki insanlar senin yeteneklerini fark eder. Kim bilir? Veya yaptığın projeyi sunmak istiyorsun ama utanıyorsun. Yapamıyor musun? Yap gitsin. Fikirlerinle etkilensinler. Benim anksiyete atağımı yendiğim bir anıyı söyleyeyim.
Bir gün okulumuzdaki kulüplerden olan tiyatro kulübü okuldaki yeni gelen 9. sınıfları toplamıştı. Ve herkes sahneye çıkıp, yani isteyenler tirat okuyordu. Ve ben de sahneye çıkmak çok istiyordum ama sadece utanıyordum. Sonra elimi hafifçe kaldırdım ve ablalardan bir tanesi beni kaldırdı. O an sahnede elim ayağım boşalmıştı. Titriyordum ama bunun fark edilmesini istemediğim için böyle bir nefes aldım ve verdim. Köşede duran kırmızı bir sandalye vardı ve birden tiradı ezberlediğim kadarını herkese bakıp okuyarak sandalyeyi sahnenin ortasına çektim. Rahat bir pozisyonda kendimi sandalyeye bıraktım. Ve takılmadan ezberlediğim kısma kadar okuduktan sonra elimdeki defterden yardım alarak okudum. O zamanlar birine hasret olduğum için duygularımı çok yoğun bir şekilde belli etmiştim. Bitince birden alkışlamaya başlamışlardı. Benden örnek alarak herkes birden çıkmaya başladı. Ders çıkışı herkes benim ne kadar iyi yaptığımı konuşuyordu. Yanıma gelip arkadaş olmak isteyenler de vardı. Kim bilir, belki yaptığınız şey insanları etkileyecek.